Manisa Palet Restoran'a hoş geldiniz.
Lezzet tutkunlarına ve yaşadığı anın keyfini çıkarmak isteyenlere güzel bir haberimiz var. Manisa Organize Sanayi Bölgesi Palet Restaurant damak çatlatacak lezzetleriyle Manisa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Binası yanındaki doğa ile iç içe yerleşkesinde misafirlerini ağırlıyor. 2018 yılında dönemin Satır Restorantı olarak bilinen işletmeden devraldı Yusuf Gülümser işletmeyi ve adını OSB Palet Restaurant olarak belirledi. Ama sonradan siz burayı aldınız ve Palet Restaurant olarak işletiyorsunuz. Ve gördüğüm kadarıyla şu an tıklım tıklım dolusunuz. Bunu nasıl başardınız? Çünkü Altınkuş zamanında ve ondan önceki işletmeciler zamanında da burası bu şekilde yoğun değildi. Lezzetler mi fark ediyor yoksa sizin beşeri ilişkileriniz mi fark ediyor? Nasıl başardınız bu işi?
Yani bunu ekip olarak başardık. Ekibimiz ve kendimiz de bu işe kendimiz yani bu iş aşk gibidir yani. Bir insanı nasıl seversiniz, aşık olursunuz. Bu işte aşk gibidir yani. Sabah kalkıp malzemeye gitmek, hali almak, halden çıkıp kasaba almak ve güzel etleri, güzel ürünleri, güzel malzemeleri almak inanın çok değişik bir duygu, değişik bir tat. Yani o gün kalktığımızda o işi ben yapmasam bazen malzeme tam oluyor, gitmiyorum, hale gitmiyorum, kasaba gitmiyorum, ben de bir eksiklik hissediyorum yani. Yani başından sonuna kadar yani baharatından başlıyor burada, etinden, yeşilliğinden, mezesinden bütün hepsini burada aldığımız için bugüne kadar ona bağlı ve takım ruhuna bağlı. Takımımız bulaşıktan, aşçıdan, aşağıdan yukarıya herkes bir bütün olarak biz herhalde şanslıyız. Hepsi tam oldu. Onu da görüyorum yani tüm ekibimizin de başarısı bu. Yani herhalde şartların hepsi olgunlaştı ama tabii bunlar olgunlaştı, hiçbir zaman bırakmadık yani. Tam her zaman ilk başladığımız gibiyiz. İlk başladığımızda biraz sakindi işler. Gerek eski işletmelerde biraz sakindi burada işler. Biz bunu gün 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 hemen hemen 7 sene oldu. 7 seneden beri biz bunu çok iyi bir ivmeye yakaladık. Hep artarak güzel bir şekilde güzel bir ivme yakaladık. Buna devam ediyoruz. Şu an normalde Temmuz-Ağustos ayı bizim en sakin aylarımız yani. Ama şu anda mekanımız full. Yani bundan 3 sene evvelsi biz bu Temmuz-Ağustos aylarında yövmiyeleri çıkaramazdık. Yani personele izin verirdik yani.
Damak çatlatan lezzetler sınırsız enfes ikramlar eşliğinde Manisa OSB Palet Restaurant'ta her gün aynı özenle hazırlanıyor, pişiriliyor ve konukların beğenisine sunuluyor.
Gastronomi dünyasının en saygın isimlerinin dahi gelip yemek yediği ve takipçilerine tavsiye ettiği Manisa OSB Palet Restaurant'ın işletmecisi Yusuf Gülümser, en büyük kazancının para değil, insan olduğunu hatırlatıyor. Şunu gördüm ben, bütün müşterilerinizle oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, hallerini hatırlarını soruyorsunuz, belki de onların özel yaşantılarını bile biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Herkesi çok kolay tanıyorsunuz. Bu size atadan dededen kalma bir karakter mi? Yoksa esnaflığın böyle ancak bu dönemde, bu ekonomik kriz zamanında müşteri çekmenin yollarının bu olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ama yani yolunun değil, benim bu
Karakter mi? Karakter meselesi.
karakter yani karakterim insanı değerli hissettirmek gerekiyor yani. Sonuçta ekmek yemek evde de var, her yerde yemek var. Fırında ekmek alabilirsin, gidip bir yerde kasaptan et alabilirsin ama bunların hepsini harmanlayarak burada güzel bir ortam oluyor. Yani insan bir tane ben kısa bir anımı anlatayım. Bir tane müşterimiz İstanbul'da başka yan tarafta bir restoranda yemek yemiş. Akşam burada dolaşıyor, burasının ne olduğuna bakmak istiyor belki de. Bir baktım oturdu, buyurun dedim, kahve ikram edeyim. Tabii muhabbet ettim, sohbet etmiş, tanımıyorum, o da beni tanımıyor kendisi. Tabii kahve söyledim, muhabbet, sohbet falan, menülerimizi gösterdim. Bana akşamına söyledi, yarın akşam İzmir'de ünlü bir restoran markası olan bir yerin orasına davetli olduğunu ve bu daveti iptal edip yarın burada olacağını söyledi bana. Ben çok mutlu oldum yani onun buraya gelmesi ve bunu söylemesem çok mutlu oldum. Hemen hemen aradan 2 sene geçti. Daha sonraki ziyaretinde eşinle geldi. Daha sonra çocuklarına geldi. Şimdi ha bu benim gelinim diyor. 2 tane gelini varmış, tanıştırıyor. Buraya gelirken diyor bak ne güzel diyor. O öyle diyor. Bak patronu bu diyor. Çalışanları bu diyor. Sanki o mekanın sanki kendi sahibi, herkes herkese anlatıyor. Onun da tabii bu çok hoşuna gidiyor. Bu da samimiyet. Ben şimdi kısa bir şey daha anlatayım. Ben evimden her gün bir tane kahve alarak kahve alıp işlerime öyle başlıyorum. Bir gün oturuyorum. Kahve almamda gittiğim mekanda en fazla bir 15-20 seferde gitmiştim mekanda. Ben arabadan inerken bir tane bayan beni bir gördü. İçeriye girdi. Bir baktım kahveyi doldurdu koydu. Bir baktım dedim bu kahve bana mı aldınız kahveyi yaptınız? Evet dedi. Yusuf Bey ben sizin ne içtiğinizi biliyorum dedi. Filtre kahve içiyorsunuz dedi. Orta boy içiyorsunuz bana verdi. İnanın çok mutlu oldum. Çıkardım, bağışı verdim. Üniversite öğrencisiymiş kendisi. Yani ben değerli olduğumu hissettim. Yani bunu ben her yerde anlattım mesela. 100 yerde belki bu işi muhabbeti anlattım. İlk arabaya binerken eşime anlattım. Ya ben arabadan aşağı indim. Arabadan inerken de ben hiç bekletmedi. Kahvenizi biliyorum dedi. Kahvenizi çıkardı. O kadar mutlu oldum ki. Ya değerli insan yani. Yani değerli olduğunu insanların hissetmesi gerekiyor bir yere gelmesi için.
Şimdi Yusuf Bey, Manisa'nın en büyük eksikliği şu, turizm ekonomisi. Denizi olmadığı için Manisa'ya gelen, dışarıdan gelen yerli veya yabancı turist yemesi, içmesi için de, tatili için de veya eğlencesi için de İzmir'e gidiyor. Ben maalesef Manisa'nın yerli veya yabancı turistini, hatta kendi yerli halkını biz İzmir'e kaçırıyoruz.
Kesinlikle.
İzmir'in denize nazır, deniz kenarı ilçelerine kaçırıyoruz. Biz yıllardan beri bunu milletvekillerine söyledik, bakanlara söyledik, belediye başkanlarına, geçmiş dönemdeki belediye başkanlarına ve şu andaki mevcutlara da söylüyoruz. Yeme içme kültürünün Manisa'da olmadığını, Manisa'daki halkın, yerli halkın ve dışarıdan gelecek yerli veya yabancı turistin çekilebilmesi için Manisa'ya yeme içme sektörünün gelişmesi lazım. Kaliteli ürünlerin, kaliteli yeme içme gıdalarının yapılması lazım. Tesisleşmenin çok önemli olduğunu söyledik ama bir türlü tesisleşme konusunda yerel yöneticileri, mülki amirleri veya bakanları, milletvekillerini bu konuda yatırım yapmaya çekemedik. İkna edemedik. Belki de biz bunu gazeteciler olarak başaramadık. Şimdi ben sizin işletmenizi gördüm. Yeşillikler arasında çok da güzel bir mevkide, organize sanayi bölgesi bir tarafta, yan tarafında küçük sanayi sitesi ve çok nezih bir mekan. Sizin yerli veya yabancı turiste veya Manisa halkına sizin işletmenizden gelip buranın lezzetini tadabilmeniz için ne söylersiniz? Mesela menüleriniz konusunda nasıl bir bilgi verirsiniz? Manisa'nın turizm ekonomisinin yeme içme sektörünü geliştirebilmesi için ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani nasıl bulurum dersen ben kendim olarak işimi çok seviyorum. İşimi sevdiğim için de başından sonuna, yani az evvel söyledim, baharatından, yeşilliğinden, etinden, her şeyinden, her şey, temizlik malzemesi, her şeyinden kendim ilgileniyorum. Bu işi severek yapıyorum. Bu işi severek yapan arkadaşlarımızın gerek Manisa'da olsun gerek dışarıdan olup buraya girdiği zaman, düşünseniz bizim gibi fazla mekan yok burada. Bu şekilde aynı konsept olur, farklı konsept olur. Bu tarz mekanlar olduğu zaman adam bir gün buraya gelir, bir gün başka bir restorana gider, başka bir restorana gelir. Bunlar bu şekilde olur. Neden derseniz biz bunu sağladık. Biz bunu nasıl sağladık? İlk 7 yıldan beri Palet Restoran açık, Palet OSB açık 7 yıldan beri. İlk yıllarımızda bizim cirolarımız da belli, yaptığımız işler belli, çalışan personel belli. Biz bunu dediğimiz hep böyle aşkla yaptığımız için biz bu işi, biz bunu görüyoruz. Şu anda Temmuz ayındayız. Temmuz'un sonu, son haftası, 2024 Temmuz son haftası ve bizim mekanımız full. Bunlar 3 sene evvelsi ben yövmiye çıkmadım. Severek bir işi, ne iş yaparsak yapalım, severek yaparsak işte bu sonuç bu oluyor. Bence hani ufacık bir mekan şu anda Manisa'da tek bir tane mekan bu şekilde olursa kendini seven insanlar da müşteriyi başarı nedir bence? Başarı müşterinin gidip hafta olmazsa ay mesela bir yere çıkacağı zaman kafada kalıyorsa Paletos'ta mesela yemek yiyeceğim, Paletos'ta yemek yiyeceğim kafada kalıyorsa, geri geliyorsa başarı o. Müşteri şimdi bu akşam full, yarın akşam dengesiz bir iş var, kimse yok. Olmaz. Yani bizim başarımızı ben buradan ölçüyorum. Bakıyorum gelen insanlar çıktığı zaman palete mi gidelim buraya mı? Ama genelde buraya geliyorlar. Bunların geldiği başarı.
Ve
Yani gelen müşteri bir başkasını tavsiye ediyor, değil mi? O da yanındaki başka bir müşteriyle geliyor.
Tabii bizim Eski işletmede biz 7 yıldan beri buradayız.
Bu şekilde.
7 yıl öncesi buraya küsenler gelmemiş. 7 yıl geçmiş aradan. Ya diyor palet diyor elim değişti. Hemen anlıyorum 7 yıldan beri gelmediğini. Benim için o insan daha farklı. Mesela her gece gelen insanla ilgileniyorum ama 7 senedir buraya gelmeyen insanla bir değişik, daha değişik. Neden küsmüş? Kimisi garson ilgisizliğinden, kimisi etin güzel olmamasından bir şeylerle küsmüş insanlar. Ama ben 7 senedir buraya gelmeyen insanların en az 50 kişi bilirim yani. Gelip ve belki de yüzlerce kişinin döndürdüğünü biliyorum yani. Ve palet değişti. Yani bunu parayla söyletemezsiniz yani. Çok güzel bir şey, çok özel bir şey. Yani ben bunu sağladıklarınızı düşünüyorum ya. Belki de gelmeyenler daha olabilir ama onları da buraya çekeceğiz yani.
Görünen o ki Manisa ve neredeyse Ege bölgesinde eksikliği hissedilen alkollü işletmelerin açığını Manisa OSB Palet Restaurant kapatıyor. Zengin çeşitlerle donatılmış masalar, kırmızı ve beyaz et çeşitleri, ızgara menüler, soğuk ve sıcak mezeler, zeytinyağlılar, deniz mahsulü menüler. Hepsi Manisa OSB Palet Restaurant'ın özel yetiştirilmiş ahçıları ve şeflerinin maharetli ellerinden masalara servis ediliyor. Bu tür restoran işletmecilerinin yaptığı bir hata da az maaş verip kaliteli ve nitelikli ahçıyı veya garsonu çalıştırmamasından dolayı daha çok müşteri kaybederler. Sizin mutfaktaki ekip çok güçlü sanıyorum.
Mutfağımız, şeflerimiz, salonumuz hepsi çok güçlü. Mutfakta benim eşim şu anda sorumlumuz, baş sorumlumuz. Çocuğum burada yaz tatilinde, o da burada şefin yardımcısılığı yapıyor. Bacımın oğlu Özgür, yeğenim de o da burada şu anda şeflik yapıyor. Ben aynı zamanda garsonluk yapıyorum. İçeri ben de gidiyorum. Nerede boş?
Siz hem işletmecisiniz hem garsonluk yapıyorsunuz.
Tabii garsonluk. Kafası değişti. Beni bilenler burada tabii. İşin başından saat 6'da ben buraya gelmesem rahatsız olurum yani. Akşamüstü ben 6'da burada ne olursa olsun olmam gerekiyor. Ben tatilim bir ay Ramazan, onun da 15 gün temizlik yapıyorum. Geri kalan 15 günde de tatilimi yapıyorum. Kurban Bayramı'nda da 5 gün kapatıyoruz. Onun harici ben hemen hemen 330 gün burada bir yılın hastalık bir şey olmazsa 3 gün ayrıldım olmuyor. 7 yıldan beri kesinlikle Ramazan bir ay ve Kurban 5 gün harici ben ayrıldım 3 günü geçmez yani burada. Gelip bu işin hep böyle heyecanıyla başlıyoruz işimize. Mutfağımızda desen öyle çok eski aşçılarımız var. 30-35 seneden beri bu işin içinde olan aşçılarımız var, şeflerimiz var.
Hep beraber çalışıyoruz ki onlar da bizim için şans. Neden şans? Yeni nesilde bu fazla olmuyor. Yeni nesilimiz şu anda biraz bu işleri sevmiyor mu diyelim. Belki de bu ortam, bu zaman, belki de bilgisayar teknoloji çağı, belki de bu işlerden kopartmak zorunda mı kaldı yeni nesil? Yani ondan dolayı yani biz şanslıyız personelden yana.
Izgara köfte, çöp şiş ve ciğer tava damak çatlatan lezzette. Manisa OSB Palet Restaurant yenilenen yüzü ve işletme prensipleriyle özel günlerinize tanıklık etmek için sizler adına tüm konforunuzu düşünüyor. İşletmenin genç ancak ahilik kültürüyle yetişmiş, para kazanmaktan ziyade dost ve insan kazanmayı amaç edinmiş Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Gülümser, misafirlerimiz, konuklarımız dediği müşterilerinin gönlünü nasıl çeldiğine bakın nasıl anlatıyor. Anladığım şu, sizin karakterinizden ahilik kültürüyle yetişmişsiniz, insana kıymet veriyorsunuz. Sizin işletmenizde yemeğe gelenleri müşteri gözüyle bakmıyorsunuz, misafir gözüyle bakıyorsunuz.
Misafirimiz.
Zaten Türk kültürünün ana öğelerinden bir tanesidir misafirperverlik. Siz bu insanlara kıymet verdiğiniz için onlar da buraya gelerek sadakatli davranarak size kıymet verdiklerini gösteriyorlar, öyle mi?
Kesinlikle öyle görüyorum ben de. Yani buradan bu akşam önemli olan burası dolu olması değil. Önemli olan bu akşam buradan bir kişinin, bir masanın buradan küs ayrılmaması, mutsuz ayrılmaması. Önemli olan şeyimiz bu. Dükkanda zaten bu olduktan sonra gerisi geliyor. Yani önemli olan bu kadar masada %10 bile fire vermeden bir masayı, bir kişiyi bile buradan mutsuz göndermeden gönderebiliyorsak, bu işi yapabiliyorsak biz bu işin profesyoneli olarak düşünüyorum yani.
Siyaset arenasında devam eden partizanlık Palet Restaurant'ta rafa kaldırılıyor. Rakip siyasi parti temsilcileri Palet Restaurant'ta bir araya geldiğinde dostluklar pekişiyor, arkadaşlıklar oluşturuluyor. Her kesimden müşterileri olduğunu ifade eden Yusuf Gülümser sık sık Ankara, İzmir ve Manisa'dan bürokratları da ağırladıklarını ifade ediyor.
Manisa'da aile ile gidilebilecek, istenirse alkol alınabilecek nezih ve güvenli bir işletme arayanlar için Manisa OSB Palet Restaurant hem lezzetleriyle hem de fiyat politikasıyla mutlu ayrılabileceğiniz sayısı az yeme içme işletmeleri arasında neredeyse birinci sırada. Peki maliyetler nasıl, fiyatlar nasıl? Şimdi bu kadar konuştuk, şimdi bizi izleyenler fiyatları soracaklar. Yani yeme içme kültürü tamam var, bu karın doyuracak mutlaka ama ekonomik krizler var. Etin kilosu neredeyse şu an 500-600 lira civarında. Mesela 4 kişilik bir aile geldiğinde ızgara türü bir şey yese ne kadardır maliyeti?
Yani alkolsüz ben 2000 liraya falan kalkacağını düşünüyorum yani. 4 kişinin ailenin 2000 liraya kalkacağını falan düşünüyorum. Bunun yanında tabii ortaya bir salatası oluyor, 5-6 tane mezesi oluyor, birer porsiyon sıcağı oluyor kırmızı etten. Yani 2000 liraya kalkacağını düşünüyorum. Son zamanlarda her şey arttı. Yani keşke bu son zamanlardaki olan artışlar olmasa biz yani daha düşük olsa biz daha çok insana şey yapsak, hizmet etsek onu şey yapıyoruz ama her sektörde olduğu gibi bu sektörde de arttı. Ama kesinlikle fiyat politikamız kesinlikle çok fazla, çok pahalı olup da az değil. Bizim de para kazanacağımız şekilde az karla müşterilerimizin devamını gelmesi sağlayacak şekilde.
Çünkü kalabalık bir ekibiniz var.
Çok, çok, çok.
Onun maaşlar, sigortalar, bunun kirası.
Hepsi arttı, aşırı derece arttı ama şükürler olsun biz başındayız, biz de takip ediyoruz. Biz ne oldu bu arada? Ben 3 kişi çalışıyorum, eşim 2 kişi çalışıyor, oğlum daha 15, ellerinizden öper 16 yaşında ama o da 2 kişi çalışıyor, yeğenim de 2 kişi çalışıyor. Biz bu açığı böyle kapatıyoruz, kapatmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Bir de alkollü olması şehir merkezinde alkollü tek işletmelerden bir tanesi sanıyorum ki Manisa'da en büyük sıkıntı bu alkollü işletmelerin sayısının çok az olması ve niteliksiz olmaları.
Tabii, ender.
Sizin bu açınızdan da alkollü olması ve nitelikli olması da müşteri potansiyelinin artması açısından önemli.
Yani kesinlikle öyle. Yani yine personelden kaynaklanıyor iş.
Efendim iyi günler, afiyetler olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Etleriniz, mezeleriniz harikaydı. İlginizle alakalı teşekkürler.
Sizler de güzel efendim. Sizler de güzel.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı işler.
Efendim iyi günler, afiyetler olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Efendim iyi günler. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah bereket versin. Güle güle.